Şimdi Asya'nın kalanını alma zamanı. Söylediğim gibi. Rusya hala burada. Hihihihihi. Şimdi bu iki ülkeden mavi ile başlayalım. Mavi ülke. Bu çok kolay oldu. Bakalım kahverengi de kolay mı? Olamaz, geri çekilmek zorundayım. Olamaz, kardeşlerim gitti. Sen görürsün. Arkadan saldırı yapamam. Aa, zihnimi okudu adam. Rusya'nın yarısını ele geçirdi. Umarım Rusya da Rusya'nın yarısını ele geçirmez. Aha, o da ele geçirdi. Bunlar benim zihnimi okuyor. Tüm ordumu kullanmam gerekiyor. Aha, Türkiye'ye döndüm. Almanya kendi imparatorluğunu kurdu sanırım. Kardeşlerimi kurtarmalıyım. Olamaz, Rusya ele geçirdi. Şimdi görürsün sen Rusya. Kardeşlerimi geri aldım. Şimdi şu Alman imparatorluğunu yıkalım. Haha, Rusya yine burada kaldı. Deva, devamı falan yok. Abone olmayı unutmayın.